Hoş geldiniz. Of. Ya, ah. Ulan. Hmm. Böyle bir güzellik yok. Hmm. Arkadaşlar, biz bu güzelliği, mor soğanı ağzımız kokuyor diye gerçekten uzak kalıyoruz. Ama bu o kadar güzel bir şey ki faydaları saymakla bitmiyor. Tansiyonu düşürüyor, düzenliyor, kolesterolü düşürüyor, kalp sağlığını destekliyor, antibakteriyel etkinliği çok fazla, antiviral etkinliği. Ama ben bugün bu güzelliğin neyini konuşacağım biliyor musunuz? Bilinmeyenini. Küersetin içeriyor bu arkadaşlar. Küersetin çok kuvvetli bir antioksidan. bir kilo mor soğanda üç yüz miligram küersetin var. Bu ne demek biliyor musunuz? Gençlik arkadaşlar. Gençlik. Antioksidan. Cildi güzelleştiriyor. Daha dinamik oluyoruz. Neymiş? Ağzımız kokuyormuş. Koksun. Ne aldım şu anda? Küersetin. Cildim gençleşecek. Kolajen sentezim artacak. Neymiş? Gözüm yaşlanıyormuş. Yaşlansın. Kesemiyormuşum, doğrayamıyormuşum. Çocuklarınızdan bu güzelliği mahrum etmeyin. Kız arkadaşımla, erkek arkadaşımla öpüşemiyormuşum. Arkadaş, bununla gençleşiyorsun. Nicelerini bulursun. Bir de bu arkadaşım canım çekti. Propolis. Bal. Balla beraber bunu kaynatıp, bunu kaynatıp suyunu balla maske haline getirebilirsiniz. Yüzünüze akne, siyah nokta ve kolajen sentezini arttırdığı için parlaklık verecektir. Aknelerin önüne geçecek, sivilcelerin. Ayrıca saçı dökülen arkadaşlar, neredesiniz? Bekliyorum sizi buraya. Aferin, iyi yaptınız. Bu soğanın suyunu sıkıyorsunuz. Hayır, ne yapıyoruz arkadaşlar? Kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra ılıyınca saçlarınıza Böyle masaj yapıyoruz ki saçlarımız dökülmesin. Ama ben size bu mor soğanın daha nice faydalarını anlatırım bir sonraki videolarda ama siz aşağıda açıklamaları okursanız daha detaylı bilgilere de ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.